Merhabalar, hepiniz Nur'un Mutfağı kanalımıza hoş geldiniz. Eğer sizin de otuz iki dakikanız varsa bu tatlış kurabiyelere sahip olabilirsiniz. Bugünkü tarifimiz mantar kurabiye. Kronometremizi de başlattığımıza göre tarifimize geçebiliriz. İlk olarak karıştırma kabımıza iki yüz elli gram eritilmiş margarimizi alalım. iki adet yumurta, bir su bardağı nişasta, bir su bardağı pudra şekeri, bir su bardağı daha nişasta, bir adet kabartma tozu ve bir adet de vanilya ekleyip artık elimize yoğurabiliriz. Aldığı kadar unu yavaş yavaş ekliyoruz. İlk olarak bir su bardağı un koyalım. Bir su bardağı daha un. Ve son olarak yarım su bardağı daha unumuzu ekliyoruz. Böylece bu tarif için iki buçuk su bardağı un ekledik. Hamur kıvamını alana kadar yoğurduktan sonra şekil verme aşamasına geçebiliriz. İlk olarak hamurumuzdan ceviz büyüklüğünde parçalar elde edelim. Bir tabağa bir yemek kaşığı kadar kakao alalım ve herhangi bir yuvarlak bir aletle şekil verebiliriz. Şişe kapağı bile olabilir. Göründüğü gibi mantar şekillerini verelim.
Önceden ısıtmış olduğumuz yüz seksen derecelik fırında on beş on sekiz dakika kadar pişirelim. Fırından çıkan kurabiyelerimizi biraz soğuttuktan sonra servis aşamasına geçebiliriz. Evet, artık kurabiyelerimiz hazır. Kronometremizi durdurabiliriz. Bu güzel kurabiyeleri sadece otuz iki dakika içinde hazırlayabilirsiniz. Eğer tarifimiz hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi, yorum yapıp kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki tarifimizde görüşmek üzere.